İstanbul Belediye seçimlerinde şu an Murat Kurum dediler. Ee, Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı oy ver- verirsiniz?
Ben bu yaşa kadar hiç sağa oy vermedim. Bundan sonra da vermeyi düşünmüyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu diyorum.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu belediye seçimlerinde?
Ben Murat Kurum'a veririm çünkü Türkiye'de İstanbul'un çok iyi yapılaşması lazım. İstanbul'da beş senedir Ar G çalışmıyordu. İmamoğlu'na vermem. Çünkü dün hem metroda bir buçuk, yirmi beş dakika yol binmek için bekledim. yirmi beş dakikada inmek için bekledim. Güncelleme kesinlikle Ekrem İmamoğlu'na vermem. Murat Kurum'a veririm.
Abicim sen Ekrem İmamoğlu'na mı belediye seçimlerinde İstanbul'da Murat Kurum'a mı oy A K P'den.
Murat Kurum hangi partiden? Ha, ona veririm.
Tamam. Siz Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu. Siz?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Evet.
Ben Kırşehir'de oyumu kullanıyorum.
O zaman Ekrem İmamoğlu'na mı verirsiniz Kılıçdaroğlu'nu kullandıysanız?
Burada kullanmıyorum ben.
Hayır. Burada kullanacak.
Ben AK Parti'ye veriyorum yani.
tamam, Murat Kurum'a verirsiniz Yani.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Miyim?
Tabii.
Murat Kurum'u tanıyorum ben. Şöyle tanıyorum.
Abi bir anket yapayım sonra dinle.
ben, ben, Yok yok. Bozkurt'ta ben sel felaketinden geldim ben.
Bir yemek
Sel felaketi olduktan sonra Bozkurt'a en fazla gelen İçişleri Bakanı. Çok garibime gidiyor.
Eski mi, Şimdi mi?
Eski bakan.
Oh çeken. Tamam.
Evet. En son en çok gelen o. Murat Kurum, Kurum'un hiçbir şeyi yok.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum tamam. Sormadıklarım. Heh, Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sonuna kadar İmamoğlu.
Tamam. O çok pardon. Siz?
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu'na mı belediye seçimlerinde Murat Kurum'a mı oy verirsiniz?
Murat Kurum'a veririm.
Murat Kurum'a tamam.
Evet.
Sormadıklarım gençlere. Sen Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu belediye seçimlerinde?
İmamoğlu'nun son Muharrem İnce hamlesi yüzünden ben artık Murat Kurum'a veririm.
Tepki veriyorsun İmamoğlu'na. Tamam. Siz Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Siz kime verdiniz oyunuzu? Ekrem İmamoğlu.
Şapkalıya niye sormuyorsun? Şapkalıdır diye.
Ay, Affedersin. Estağfurullah. Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı?
Ekrem Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Tamam. Siz kime oy Ekrem İmamoğlu'na.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Evet, evet.
Teşekkür ediyorum. Var mı sormadım?
Ben de Ekrem İmamoğlu'na.
Ekrem İmamoğlu.
Evet. Sonuna kadar destekliyorum.
Tamam. Daha konuşacağım. Başka? Var mı sormadı? Soralım mı? Var. Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu oy verirsiniz? Murat Kurum. Siz?
Murat Kurum.
Tamam. Siz? Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı oy verirsiniz?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. İnşallah. Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu Tamam.
Ekrem İmamoğlu.
Hiç sordurmadı bile soruyor. Ha?
Bana
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu belediye Tek cevap.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Biz hep
Geleceğim tekrar.
İstanbul'u Ekrem İmamoğlu kazanacak. Ne derse desin. Tabii.
Hadi inşallah.
Ekrem Kur, Murat Kurum bir kere gülmüyor. Neşesiz adam. Gülmüyor.
Gülmüyor, Neşesiz adam.
Bir de suratsız adam. Ya palavra atıyor, yalan atıyor.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu belediye seçimlerinde?
Ya, tek kelimeyle Ekrem İmamoğlu.
Ya böyle
Tek kelime. Al.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu belediye seçimlerinde oy verecek?
Ekrem İmamoğlu. Neden Ekrem İmamoğlu?
Murat yapmazlar. Şey, Murat Kurum'u yapmazlar.
Sö- Oymuş abi, yani konuşulan kulislerde bu. Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı oy verirsiniz?
Ekrem'e.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı oy verirsiniz?
İmamoğlu'na.
Tamam. Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı oy verirsiniz?
Yani Ekrem İmamoğlu'na niye oy verelim ki? Yaptığı hiçbir çalışma yok. Her şey yarım.
Murat Kurum'a mı oy verirsiniz?
Evet, ona oy verelim. Murat, Murat Kurum kimin partisi?
A K P'nin adayı.
Yani Murat Kurum'u tam olarak tanımıyorum ama AK Parti'nin yaptığı ortada. Biz şuna bakıyoruz yani genel olarak. Allah için kim hizmet ediyor? Kim daha ileriye götürüyor? Hani şu, şu ki var ya akıllarda. İşte İslamiyet olunca yobaz oluyor, gerici oluyor. Ahiretten sonrasını düşünen mi gerici oluyor? Böyle bir şeye kesinlikle katılmıyorum. Allah için ülkeyi daha da, yani teknoloji devindeyiz. Arabistan'dakilere falan diyorlar ki işte gerici yobaz, ama görüyoruz İzmir'in halini, çöpler falan meydanda yani. Şimdi baktığında Katar'a veya Suudi Arabistan'a üst düzey yani, oradaki gökdelenlerin şu an sadece Levent'te birkaç parçası var. O yüzden Allah için bizi yani ilahi kelimetullah davasını yükseltebilecek, bizi tekrar imparatorluk devleti yapabilecek başkanlara ihtiyacımız var. Ben o bu olarak değil, olaya şu olarak bakıyorum. Bizi buraya, bu kainata getiren Allah diyor ki sen benim bizim kulumsun. Şimdi bizim burada bir vazifemiz var. Biz halifeyi arzız. Yani Allah ne diyor? Sen benim yeryüzündeki halifemsin. Ben ilahi kelimetullah davasını dünyada nasıl cihat edebilirim? Mesela Fatih Sultan Mehmet burayı fethettiğinde Hristiyan'a sen dinini yaşamayacaksın demedi. Rum'a sen dinini yaşamayacaksın. Herkes özgür bıraktı. Hepsine de adaletli olduğu için bir çağ açıp bir çağı kapattı. Yani önemli olan şu değil. Ya önemli olan şu, bize Allah'ın dinini, çünkü Allah bir insanın arkasında olursa o muzaffer olur yani, yakındır. İnşallah Fatih Sultan Mehmetler gibi devlet başkanları bekliyorum. Ben o A partisi B partisi olarak değil, kesinlikle Allah'ın şeriatı üzerine dünya üzerinde tekrar imparatorluk kurulmasını istiyorum. Onun dışında da e, yani gerçekten bilmiyorum, şu yılbaşı olsun ya da bazı şeyler olsun, tamamen batıya. Batıya endeksleşmişiz.
Yılbaşı ile Noel farklı yalnız, ikisinin ayrımını yapalım.
Nasıl Noel farklı?
Yılbaşı kutlamak, yeni bir yılı kutlamak, Noel İsa ile alakalı bir şey.
Şimdi Şimdi şu şey, ikisi farklı bir şey değil.
İkisi çok farklı.
İkisi farklı bir şey olabilir mi? Yıl, yıl, yılbaşını, yılbaşına neyi kutluyoruz sonuçta?
Buyurun, böyle gelin buyurun. Arabalar geliyor.
Hazreti İsa.
Yeni yıla girmeyi.
Ha öyle bir şey yok. Hazreti İsa'nın doğumunu kutluyoruz. Şimdi zaten bakarsanız Avrupalı bilim adamları diyor ki biz diyor Müslümanların kimliğini aldık. Onların sadece kimliğinde Müslüman yazıyor. Yaşayışları Hristiyan. Yani ben, ben bakıyorum, ben hicretten sonrası benim takvimim. Sen benim miladi takvimi de hicri takvimimi değiştirip miladiye koymuşsun. Ben niye Hristiyanın gününü kutlayayım ki? Ben Müslümanım.
Niye? Hazreti İsa'yı da peygamberlerimizden kabul ediyoruz.
Ha, bak, bütün peygamberleri kabul ederiz.
Tabii kabul ediyoruz.
Biz bak Hristiyan, ama Hristiyanlık neden kabul edilmez?
Son peygamber Hazreti Muhammed diyoruz.
Çünkü orada bir şirk var. Diyor ki Allah, Allah'a çocuk isnat ettiklerinden dolayı gökler ve yerler çatlayacak gibi oldu diyor. Hristiyanlık şuna inanıyor. Hazreti İsa'nın gökyüzüne Allah-u Teala'nın kaldırdığına değil, haşa Allah-u Teala'nın oğluna inandıkları için oğlu olduğuna haşa dinleri mürtettir. Kabul edilemez. Biz bugünü eğer kutlarsak onlara benzemiş oluruz. Hud suresinde ne diyor? Zalimlere destek vermeyin. Onların yaptıklarını yapmayın. Ateş size de sıçrar. Onlar helak olurken biz de oluruz. Yani şöyle mesela der ki kafirin dumanına bile bakmayın. Bir Müslüman var diyor ki şöyle yapıyor. Ben diyor yılbaşı kutlayanlara saygı duyuyorum. Bak saygı duyuyorum. Sen İslam hoşgörü dini ama ne diyor ayeti kerimede?
İslam hoşgörü dini değil mi?
Kafire benzemeyin, onlarla helak olursunuz diyor. Ben yaptığım davranışla ona benziyor muyum? Maalesef ki benziyorum. O zaman ne oldu? Onlarla haşrolunuyorum. Ben bu gerçekten şu açık bir şey. Dışarıya baktığımızda adımız Müslüman kalmış. Yaptığımız her şey Hristiyanlaştırılmış. Bu ne, neyden niye olursa.
Bunu Hristiyanlar yapıyor ama.
Kıyafetim A- aynen. <laughs> Ya şu an ne?
Mantık.
Ama şu yani o Hristiyan dediğin adamlar Avrupalı bilim adamları Endülüs İslam Devleti'nden, bizim bilim adamlarımızın hepsi Endülüs yakılıp yıkılmış. Bizim diyor ki bizim kitaplarımızdan, İslam bilim adamlarının kitaplarından biz bugün bilimin çoğunu çıkarttık. Endülüs'te Emevi Devleti yıkılmasaydı daha neler neler yapılacaktı yani. Dünyada yani kainatın yaratılmasına hepsi bizim bilim adamlarımız tarafından bulunmuş. Maalesef ki yıkıldığı için yani şunu demek doğru değil. Avrupalı bilim adamları, Avrupalı bilim adamları kimden bulmuş yani? Bizim hak dini kitabımızdan bulmuş. Biz şuna karşı değiliz. Onlar da bizim son Resulümüz Nebi Resulullah Efendimiz'i kabul etmek suretiyle ehli kitap da cennete girebilir. Ama bunlar Yahudiler mesela Tevrat'ı değiştirdi, tahrif etti. Hristiyanlar kendi kitaplarını değiştirdi. Yani bunlar ele baktığında tahrif ettikleri bir din var. Hak din İslam. Bunu kabul ederse o da cennete gidecek. Biz bunlara dışlamıyoruz.
Peki biz İslam'a göre mi yaşıyoruz?
İşte ben de onu söylüyorum ya, İslam'a göre yaşamıyoruz.
Yani bizi yönetenler İslam'a göre mi yönetiyor, İslam'a göre mi yaşıyor?
Hayır, İslam'a göre yönetmiyor, İslam'a göre de yaşamıyor maalesef. Ben de onu bahsediyorum şu an. Aynı
Öyle gibi değil. Aynı şey aslında sanki söyleyeyim şimdi Emevilere falan girdik, ben anlayamadım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Şu, şunu demek istedim.
Kafam karıştı.
Abi dedi ya böyle laf atıp kaçtı ya, bizim halkımız çok sever böyle.
Hı hı, evet.
Ben diyorum ki erkekli bir bayanın konuşması doğru değil ama burada herkes olduğu için konuşabiliriz. Gelsin münazara yapalım onunla ama bizde şu vardı, laf atıp kaçmak. O karşımda gelse ben münazara yaparım. Yani şunu demeye çalışıyorum.
Neden bir erkekle bir bayanın konuşması normal değil size göre?
Dedi ya, normal konuşabilir ama kapalı bir alanda konuşması normal değil, doğru değil.
Hı hı.